Şu süreçte özellikle ısrarla şunu söyledik. Dedik ki insanların dışarıya çıkışlarındaki en önemli takip sistemi bizim elimizde, İstanbul Kart. Milyonlarca kullanıcısı var. Bize verileri verin, hasta verilerini bize verin ve biz bu hasta verileri üzerinden İstanbul Kart kullanıcılarını engelleyelim. Otobüse geldiğinde o hastanın otobüs kartını kullandığında orada alarmı yanacak, uyarıyı yapacak ve biz gerekli işlemleri o vatandaş hakkında başlatacağız. Ya ısrarla bize tek bir hasta verisi verilmedi. Ben bunu anlayabilmiş değilim. Bu talebimizi haksız bulan hiçbir devletin yetkilisine de rastlamadım. Yani madem haklıyız bize hasta verisini niye vermezsiniz? Anlayabilmiş değilim. Yani şu yapılıyor, bize binen yolcuların bir sayısını göndereceğiz, bindikten sonra takip edilecek. Ya hasta araçlara bindikten sonra takip etsen ne olacak? Bulaştırdıktan sonra onu bulsan ne olacak, bulmasan ne olacak? Bu tür yanlış uygulamaları, sebepsiz yere uzatılan bu tür yanlış uygulamaları gidermeliyiz. Bakın bir şey daha söyleyeyim. İstanbul'da bir gerçeği anla- sizinle paylaşalım. Yani bu gerçeği niye söylemiyoruz, niye paylaşmıyoruz onu da anlamış değilim. Bugün İstanbul'da bize sağlık kurumlarının kendi notuyla bulaşıcı hastalık diye gönderilen vefat sayılarımıza baktığımızda son bir hafta için özellikle konuşuyorum. Türkiye için açıklanan vefat sayısını, Türkiye için açıklanan vefat sayısının en az elli kadar fazlası sadece İstanbul'da var. Bu kadar net. Yani bu sayının bu şekilde açıklanmasıyla ilgili bir geçerli durum ya da bize yanlış bir bilgi sağlık kuruluşlarından geliyorsa Mezarlıklar Müdürlüğü'ne, bunu gidersinler, doğruyu biz de görelim. Mutlu oluruz.